Mutlu günler sevgili seyirciler. Anadolu'nun ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programımız devam ediyor ve bu başarı nasıl geldi? Firmalarımız ve firmalarımızın temsilcileriyle görüşmeye devam ediyoruz. Evet, Ekonomist Dergisi her yıl Türkiye Ekonomi Bankası işbirliğiyle gerçekleştirdiği Anadolu'nun en büyük beş yüz şirket araştırmasının iki bin on dokuz yılı sonuçları açıklandı sevgili seyirciler ve Denizli'den yirmi üç firma beş yüz dev arasına adını yazdırdı. Pandemi dolayısıyla Desiad bu yıl plaket töreni yapamayacağından dolayı farklı bir formatla bu yirmi üç Denizli firmayı onore ediyor ve bu kapsamda e, Desiad'ın katkılarıyla Denizli Metropol Haber İşbirliği ile Denizli Metropol ekranlarında bu firmaları buluşturuyoruz vatandaşlarımızla. Evet, bugün de ülke genelinde üç yüz altmış ikinci sırada, Denizli'de ise yirmi üç firma arasında yirminci sırada olan Ozanteks Tekstil'i sizlere anlatacağız sevgili seyirciler. Ve karşımızda Ozanteks Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zafer Katrancı var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
İyiyiz efendim, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Evet efendim, bu yirmi üç e, Denizli'nin arasına girdiniz firma olarak.
Hoş bulduk.
İlk duygularınızı alalım efendim. Neler söyleyeceksiniz Zafer Bey?
Tabii ki e, Denizli'nin yirmi üç firmasının arasından bizim de bulunmuş olmamız e, hem şirketim hem ailem adına mutluluk duyuyorum. Bu güzel bir şey. İnşallah bundan sonraki yıllarda da hep e, buralarda e, olma düşüncesinden hareket ediyoruz.
Evet. Peki Zafer Bey, böyle bir başarı bekliyor muydunuz efendim ve bu başarı nasıl geldi, bize anlatabilir misiniz?
Böyle bir başarı kesinlikle tabii ki bekliyorduk. Çünkü e, bunun temelleri bin dokuz yüz yetmiş yılında açıldı. Ozan Tekstil bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana e, Denizli'de iştigal etmektedir. Şu an bin beş yüze yakın çalışanımız var. E, artı daha önceki yıllarda da Türkiye genelinde ilk beş yüzün, ikinci beş yüzü ilk beş yüzün içerisinde uzun yıllar e, kalmıştık. Ben onu birinci lig olarak tabir ediyorum. Şimdiki tabii ki ikinci lig e, durumuna düşmüş olduk. İnşallah en kısa zamanda önümüzdeki yıl yıllarda birinciliğe çıkmaya da hedefledik.
Evet.
Peki Zafer Bey, e, tabii bunlar iki bin on dokuz yılı sonuçlarıydı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir sonuçları da açıklanacak. E, burada da listede olacak mısınız efendim?
iki bin yirminin tabii ki listesi açıklanacak. Bu konuştuğumuz herhalde iki bin on dokuz galiba.
Evet efendim.
iki bin yirmi e, Denizli ve bizim kendi firmamız pandemi yaşanmasına rağmen dünya genelinde e, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayları çok zayıf geçmesine rağmen e, on ikinci ayın sonuna kadar büyük bir hamle yapmış olduk. iki bin yirminin verilerinde biz çok daha yüksek, yani yukarı kısımlara çıkmış olacağımızı düşünebiliyorum.
Peki efendim, e, bin dokuz yüz yetmiş yılında başlayan bu yolculuk tam elli bir yıl geride kalmış. E, bu yolculuğu, bu firmanızı bize anlatabilir misiniz efendim?
Evet. Tabii ki bu uzun ince bir yol. Bunu anlatmaya çalışırsak, siz de dinlemeye çalışırsanız sıkılırsınız. Çok kısa ve özet olarak söyleyebilirim. bin dokuz yüz yetmiş yılında Denizlilerin bildiği dört çeşme mevkii vardır. Orada bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen yıllarında iştigal ettim. Ee, aşağı yukarı o dönemlerde kırk elli kişi çalışmakta idi şirketimizde. bin dokuz yüz seksen yılında Karakurt'taki fabrikamıza e, taşınmış olduk. Orada beş yüz altı yüz kişiyle çalışmaya başladık. seksen beş seksen altı yıllarında Özal döneminin çığır açmış olduğu ülkemizde seksen altı seksen yedi yıllarında Avrupa'yı mal satmaya başladık. Bu bir çıkış noktası idi firmamız için ve Denizli'nin de genel olarak seksen beş doksanlı yıllardan sonra ihracat hamlesi başlatılmış oldu. O günden bu yana hala ihracatı yüzde yetmiş beş seksen oranını ihracatımız, yani üretimimizin yüzde seksenini ihracata çalışıyoruz. Ve iç piyasada da yüzde yirmi, yüzde yirmi diliminde hobi markası ile üretim yapmaktayız.
Peki efendim, firma olarak bize gelecek planlarınızı da anlatır mısınız Zafer Bey?
Tabii ki bu işin sonu yok. Dipsiz bir kuyu. Tekstili ben çok iyi biliyorum yanılgısı çok büyük bir hata yapar. Sonu yok yani neticede. Çünkü biz e, Babadağlı olarak kendim e, atalarımızdan gelen bir mesleğimiz. Yani dokumacılık. Bunun adı dokumacılık. Sonra sonraki isimleri tekstile dönüştü.
Onun için Denizli'nin çok büyük daha hamleler yapacağını ben inanıyorum. Şu anki vaziyette ağırlığımız ham bez ve havlu bornoz üzerine çalışmaktayız. Bizim kendi firmamızda da bir miktar bayan iş çamaşırı dikişsiz üretiyoruz. Onu da tamamını yani ihracata çalışıyoruz. Yani önümüzdeki beş yıla baz alacak olursak Denizli çok büyük bir hamle yapacağını ben şahsen inanıyorum.
Peki efendim, firma olarak başka sektörlerde de olmayı istiyor musunuz, düşünüyor musunuz? Bununla ilgili bir çalışmanız var mı efendim?
Şimdi bizim biraz önceki belirttiğim e, bayan iş çamaşırı hemen hemen Denizli'de sadece bizde gözüküyor. Başka arkadaşların yapmasını, yapmasını da tavsiye de edebilirim. Ve e, Denizli'nin sadece bizim firmanın değil, devletin tabii ki bazı konularında Denizli'ye göz ardı ettiğini ben açık açık beyan edebilirim. Yani teşvik konusunda. İplik sektörünü e, değişik şehirlerde Maraş gibi, Gaziantep gibi, bazı Uşak gibi e, şehirlerimizde iplik sektörüne ciddi anlamda teşvik edildi. Denizli yapılmadı. İnşallah önümüzdeki günlerde bu konuşmamı sayın milletvekillerimiz de e, duyar inşallah. Mutlaka mutlaka Denizli'nin iplikte teşvik alması lazım ve gelecekte Denizli bizler iplik sektörüne de girmeyi düşünüyoruz.
Evet. Peki efendim, e, Denizli'nin insan kaynağının gelişim açısından neler yapılabilir? Ve bu anlamda şirket olarak sizin bir çalışmanız var mı Zafer Bey?
Kesinlikle var. Bizim üç yıldan bu yana Ar-Ge'miz var. İnsan kaynağı Ar-Ge. Hem e, çalışanlarımızla ilgili Ar-Ge'miz var. Ayrıca tasarrufla ilgili Ar-Ge'miz var. E, ve bu Ar-Ge'lerin diğer firmaların da mutlaka olduğunu da düşünüyorum. Genişleterek, büyüt, büyüterek e, geleceğimize yön vermelerinde büyük katkısı var. Yani e, şu an üniversite kökenli e, mühendislerimiz var. Oldukça endüstri mühendisleri ağırlıklı olarak, hatta başlarında da hoca bir arkadaşımız endüstri mühendisi. Yani mutlaka mutlaka geleceğimizde insan kaynaklarını ağırlık vermemizin gereğini düşünüyorum.
Evet efendim. Ee, tabii bu program DESİAD'ın katkılarıyla yapılıyor Zafer Bey. DESİAD'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz efendim?
Evet.
Neler söylersiniz DESİAD'la ilgili?
DESİAD gerçekten son üç dört aydan bu yana bana göre ciddi bir hamle yaptı. Bu e, hamlesi hala, bakın şu an DESİAD adına konuşuyoruz. Hamlesi devam etmekte. İnşallah önümüzdeki yıllarda DESİAD'ın ismi üstünde Deniz Sanayici ve İş Adamları Derneği, gelecekte gençlerimize önem vermemizin gereği bu e, derneğin altında yatıyor. E, ve büyüyerek DESİAD'ın da hamle yapacağını, ki bu sene bir hamle yaptı. Önümüzdeki, yani önümüzdeki yıllar derken bu yılı kastediyorum. iki bin yirmi bir yılından, iki bin yirmi iki yılından bahsetmek gerekirse hamle yapacağını düşünüyorum. Ve buradan DESİAD Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine de teşekkür ediyorum.
Peki efendim, iki bin yirmi sizin ve firmanız adına nasıl geçti efendim ve iki bin yirmi birden de beklentileriniz ne olacak Zafer Bey?
iki bin yirmi biraz önce belirttiğim gibi üç dört ayın çok zayıf geçti. Ee, ve ondan sonraki aylarda, yani Haziran'dan sonraki aylarda ciddi anlamda sadece firmamız değil Denizli hamle yaptı tekstilcileri olarak. Yani geçtiğimiz yılların üzerine çıktık. Yani çok çalıştık. Çok çalıştık. Çok iyi geçti iki bin yirmi altı ayı ve ön, e, önümüzdeki, hep diyorum işte iki bin yirmi bir yılını önümüzdeki yıl diye ahdediyorum. iki bin yirmi birin de çok iyi geçtiğini, geçeceğini ben şahsen inanıyorum. Yani Avrupa'nın, hatta dünyanın e, Denizli bir merkezi oldu. Tekstille ilgili havlu, bornoz, diğer ürünler, çarşafıyla, ham beziyle İnşallah iki bin yirmi birin daha iyi olacağını ben şahsen inanıyorum.
Peki efendim, son olarak buradan var mı Denizlilere, e, sanayicilere, aynı zamanda yıllar yıllarınızı Denizlispor'a verdiniz. E, efendim e, çok müthiş başarılar da ede, elde edilmişti sizin döneminizde. Denizlispor taraftarlarına. Kısacası efendim bir mesajınız var mı son olarak?
Denizli Spor taraftarlarını her zaman çok sevgim, saygım vardır. Denizli, Denizli Spor Denizli'nin bir malıdır, halkın malıdır. Bunu herkes de yönetimle şu an bildiğini düşünüyorum. Tabii ki e, dün itibariyle e, Denizli Spor'umuz da galip gelmiş olması benim de bile şu an yüzümü güldürüyor. İnşallah Denizlispor ligde kalacağını ben şahsen inanıyorum. Halkımızın da taraftarlarımızın da inanmasını isterim. Çünkü inanmak bir sıfır önde götürür her zaman, her işte de. Ve ticaretimizde de son sorunla gençlerimizin özellikle Başarılı olacağını, hem eğitimli olduklarını da görüyorum. Bütün meslektaşlarımızın çocukları yüksek tahsil görerek babalarının, dedelerinin işini devam ettirmeye başladılar. Benim şirketimde de öyle. Torunlarım şu an başladılar. Daha büyüyerek, yani torunlarımızın sayesinde de büyüyerek nice nice yıllar Denizli'de tekstilin adı yüz yıllar diyebilirim. Çünkü Denizli Tekstil beş yıl, beş yüz yıl önce de Laodikya'da altı yüz yıl önce de var olan bir sektör ve bu böyle devam edeceğine de şahsen inanıyorum.
Efendim hem size hem de firmanıza biz de başarılar diliyoruz ve katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz Zafer Bey.
Ben de çok teşekkür ederim Murat Beyciğim. DESİAD'a ayrıca çok çok teşekkür ederim. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun efendim.
Hoşça kalın.
Evet sevgili seyirciler, Anadolu'nun e, ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programımızın birinin daha sonuna geldik. Ve bugün de Ozanteks Tekstil'i sizlere tanıttık. Ve karşımızda da Ozanteks Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zafer Katrancı vardı. Bir başka programda yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz.